Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu görmüş olduğunuz çıt çıtlı tokayı nasıl yaptığımı anlatmaya çalışacağım sizlere. Hemen anlatımımıza geçelim. Tokanın eşini öreceğiz. O yüzden aynı renk ip kullanacağım. Şöyle bir tokam mevcut. Bakın bu şekilde. Bu tokaların bazılarının arka kısımlarında delikleri oluyor. Onları örerken biraz daha rahat edilebiliyor. Ama bunun arka kısmında delik olmadığı için bu şekilde kaplamasını yaptım. Şu kısmını boş bıraktım. Bakın burada görünüyor. Şimdi nasıl yaptığımı hemen anlatmak istiyorum. Öncelikle sık iğne yapmaya başlayacağım. Arka kısmını sağ tarafıma alıyorum ki buradan başlayıp şuradan başlayıp şöyle dolanarak öreceğiz arkadaşlar. Şimdi sık iğnelerimizi yapmaya başlayalım. 15 tane sık iğne yapacağım burada. İlk birkaç tanesi zorlayabilir. Şöyle tutturduktan sonra ilk 2-3 tanesini yaptıktan sonra daha rahat çalışılabiliyor. Tek yöne 15 tane sık iğne, diğer yöne de 15 tane sık iğne yapacağım. Buradaki sık iğne sayıları değişebilir. Üzerine yapacağınız modelle alakalı farklılık gösterebilir. Şimdi ben 15 tane sağ tarafa, 15 tane sol tarafa sık iğne yapıyorum. Şimdi 15 tane sık iğnem oldu. Hemen şöyle biraz ileriye doğru geçip sık iğnelerimi kaydırıyorum şöyle. Sık iğnelerimi örmeye devam ediyorum. Toplamda 30 tane sık iğne örmüş olacağım. 30 tane sık iğnemizi yaptık. Şöyle bakın şu anda oynar vaziyette. Hiç takılmayın buraya. Şöyle elimizle düzeltiyoruz. 3 tane zincir çektim. Karşı yöne geçiyorum. Buradaki zincirin sıkı olması gerekiyor arkadaşlar. Yani ipiniz biraz kalınsa daha az zincirde çekebilirsiniz. Bu zincir sayesinde şu arka kısım kayma yapmayacak. Şimdi arkadan da tutturacağız böyle. Aynı şekilde 1, 2, 3. Tekrar şu yöne geliyorum bakın. Buradaki de son yapmış olduğum sık iğne. Buradan şöyle bir sık iğne ile burayı bağlıyorum. Artık kayma ihtimali kalmayacak.
Dediğim gibi sıkı olması gerekiyor. Bunun için de tığınızın ince olması gerekiyor. Bu da küçük bir püf noktası. Şimdi ilmeğimi aldım. Bakın normal yönümüz bu taraf. Yani sola doğru örüyoruz. Burada örgümüzü çevirmeden sağa doğru batmaya başlıyorum. Yani ters sık iğne yapacağım. Her sık iğneye bir kez batıyorum. Şöyle ilmeğimi çıkarıyorum. Sık iğneye sağa doğru bakın. Batıyorum, çıkarıyorum. Ters sık iğne yaparak tokamızın üst kısmını öreceğiz. Daha sonra da fiyonklu kısmına geçeceğiz. Bu ikinci sıra tercihe bağlı. İsterseniz örmeyebilirsiniz. O zamanki görüntümüz şu şekilde olacak. Üst kısmında da dediğim gibi farklı bir model çalışabilirsiniz. Bu şekilde yapabilirsiniz. Burada da başka hiçbir detay yok. Dümdüz devam ediyorum. Her sık iğneye bir kez batarak ters sık iğnelerimi yapıp tokanın zemin örgüsünü bitireceğim. Çok sıkı yaptığım sık iğneler var. Onlara biraz zor geçiyorum. Bittikten sonra da şöyle bir elimizle düzelteceğiz. Ondan sonra tokamız tamamlanmış olacak. Şimdi son kısma kadar şu kısmı da ters sık iğne olarak örmeye devam ediyorum. Son kısmına kadar tamamladım. Şimdi burada son sık iğnemi yapıp sıkıca bir zincir, ardından ipimi kesiyorum. İyice sıkılıyorum. Şu şekilde iplerim burada şimdilik kalıyor. Fiyonk kısmına geçelim. 7 tane zincir attım. İlk zincirden ilmek kaydırmayla burayı bütünledim. Ardından 5 tane zincir attım. Tığıma ipimi 2 kez sardım ve dörtlü trabzan yapıyorum. Yani 4 kere de çekiyorum. 2 kez sardım. Bakın şu şekilde. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2. Hep bu şekilde dörtlü trabzan yapıyorum. Başlangıç zinciri ve bitiş zinciriyle birlikte toplamda 10 tane dörtlü sık iğnemiz, pardon, trabzanımız olacak.
Evet, hemen şöyle bir sayalım bakın. Şu başlangıç zincirimiz, ardından 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip bir sık iğne ile şu ortadaki yuvaya geri dönüş yapıyoruz. Şöyle bir görüntümüz oldu şimdi bakın. Aynısını tekrarlayacağız şimdi. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirin ardından 8 tane dörtlü trabzan yapalım. Daha sonra yine 5 zincirle burayı da tamamlamış olalım. Burayı biraz hızlıca örüyorum. 8. trabzanımızı da tamamladık. Şöyle bir düzeltme yapalım hemen. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Ortadaki yuvarlak kısma geldim. Sık iğne ile burayı da bütünledim. Sıkıca bir zincir çekelim. Ardından şöyle biraz ipimizden ayırıp kesiyoruz ve ilmeğimizi çekiyoruz. Şimdi burada yapmamız gereken, bu bıraktığımız ipi şu kısma saracağız. Ama gelişi güzel sarma demeyelim de şöyle sıralı bir sarma yapalım. Şu ortadaki boşluğu kapatalım. Bir taraftan da elimizle düzelterek formunu bozmadan bu şekilde bakın, hem de birbirinin aynısı olmasına dikkat edelim. Arkaya şöyle ipimi aldım. İplerin arasından ipimi geçiriyorum ve burayı sağlamlıyorum. Zaten yapışacak bu kısım. Yapıştırana kadar kaymaması yeterli olacak. Şimdi şuradaki ipimizi de kısaltalım. Sıcak silikon kullanacağım yapıştırırken. Şu ipi de öne doğru alırsak şöyle yapıştırdığımızda hepsi altta kalacak ve temiz bir görüntü olacak. Arka kısmı böyle görünecek. Şimdi silikonumuzu alalım. Şöyle sıkıyorum silikonu. Şu ipi de bakın şöyle yapıştıralım.
Daha sonra diğeriyle aynı olacak şekilde yapıştırıyorum. Evet, tokamız hazır gördüğünüz gibi. Siz de böyle istediğiniz şekilde, istediğiniz renkte ve modelde tokalar yapabilirsiniz. Gayet kolay gördüğünüz gibi arkadaşlar. Daha sonraki videolarımızda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.